Derin Hocam, bunu onaylatıp arşive götürüyorsunuz.
Günaydın Ebru. Ee, Aras Hoca boşaltmış odayı.
Hmm, öyle oldu.
Ee, başhekimimiz kalp damarın başına geçecek birileriyle görüştü mü acaba? Benim bir arkadaşım var Melda. Amerika'da yaptı ihtisasını. Aslında onu önerebilirim.
Bana öne.
Aras?
Derin.
<laughs> Güzel bir gün olacak değil mi Derin Hocam?
Evet. <laughs> Ne işin var senin burada?
Benim bölüm başkanı olmam lazım <laughs> derin diyordum ya ben sana. Sen de benim taklidimi yapıyordun. <laughs> Yani Barış'ın teklifini reddedemedim. E makam odam, kahveyi beklerim.
Aa, havalara bak ya. Hani kararın kesindi senin? Bölüm başkanlığın yetmezdi. Ne değiştirdi acaba fikrini?
Ne diyeyim? Düşününce mantıklı geldi.
Yemezler Aras Bey. Sen tabii düşündün, taşındın. İngiltere'lerde böyle arkanı toplayacak bir derin yok. Kalayım keyfime bakayım dedin değil mi? Bırakamadın yani beni.
E artık bir yemeğe çıkarırsın beni. Veda yemeğine gelmedin ama herhalde kutlama yemeğine kaçırmazsın diye düşünüyorum.
Yok öyle bir yemek yetmez. Ben nasıl bölüm başkanı olduğumda bizimkilerle üç gün üç gece kutladık. Aynısını sana da yapacağım.
Hayır hayır ben öyle bir şey istemiyorum. Derincim şöyle. Sen, ben böyle sakin bir restoran bana yeter de artar bile.
Hemen Derin Hoca'ya haber verin.
Ne oldu?
otuz iki yaşında kadın aşırı nefes darlığı ve göğüs ağrısından bayılmış. Nabız yüz kırk, solunum yirmi dört.
Düz gidin, kapıdan girin hemen.
Tamam alın hastayı aktarın hemen monitörize edin çabuk.
Aç kapıyı.
Çabuk serum setini getirin.
Siz kimsiniz?
Ben babasıyım. Evde bir anda yere yığıldı.
Hastanın başına dikkat edin.
Tamam ne oldu? Yanında mıydınız o sırada?
Evet, hazırlanıyordu. Dernekteki anma törenine gidecektik. Bir anda yığıldı kaldı.
Hocam kolunda alçı var, başka yaraları da var.
Ne oldu?
Bir ay önce enkazda kaldı kızım. Mardin'de bir köy okulunda, göçük altında. Çoluk çocuk herkesi kaybettik. Bir verde sağ çıktı.
Tamam siz şimdi sakin olun, bilgi vereceğiz size. Burada bekleyin lütfen. Evet, tamam. Apex'e holosistolik üfürüm duyuluyor. Akut mitral yetersizliği. Kateter hazırlayın, ben sen de noradrenalin başla, tamam? Sistoliği doksanda tutmaya çalışın. Kalp damardan da Aras Hoca'ya ihtiyaç var. Hemen ona haber verin.
Bari hemşire şu diğer sonuçlar çıkmıştır. Onları bize getirir misin?
Merak etme, daha iyi olacaksın, tamam mı? Diğer sonuçlara da baktıktan sonra bir değerlendirme yapacağım. Bu sakin, sakin ol.
Doktor bey, kızımın nesi var?
Buyurun.
Kalp krizi mi geçirdi? Ne oldu?
Hayır, kalp krizi değil. Bakın şimdi. Kızınızın kalbinde kan akışını kontrol eden kapaklardan biri ağır hasar görmüş. O yüzden de nefes alamıyor.
Doktor bey, biz bir ay önce çok büyük bir felaket yaşadık.
Hı hı.
Kızım bir okulun tadilatına gönüllüydü. Okul yerle bir oldu. Nişanlısı, onlarca çocuk gözlerinin önünde.
Bir tek ben kurtuldum. Çünkü nişanlım Mehmet. O beni kurtardı. Üstüme kapandı.
Mucize gibi. Tanrı kızımı bize bağışladı.
Bu ne olduğunu açıklıyor aslında.
Enkazda kaldığı için mi oldu yani?
Takotsubo sendromu diyorsun yani.
Öyle görünüyor, evet.
O ne demek?
Yani diğer adıyla kırık kalp sendromu. Kızınız bayıldığında ekranda enkazın görüntülerini izliyor demiştiniz değil mi?
Evet.
Keder, üzüntü maalesef bazen fiziksel zararlar da verebiliyor.
Yani görüntüleri izlerken kızınızın kalbi o kadar sert atmaya başlamış ki kalbin bağlı olduğu kas yırtılmış.
Bu neden bizim başımıza geldi?
Verdi. Merak etme, ben kırık bir kalbi onarabilirim. Doğru doktora geldin yani, çok şanslısın.
Sağ olun doktor bey.
Birazdan seni ameliyathaneye alacağız. Eminim çıktığında çok daha iyi olacaksın.
Kalp kırmakta ustasın sanıyordum.
İmkan verilirse onarırım da.
Ne?
Dosyayı alabilir miyim hocam?
Ha, buyurun.
Doktor bey, Verdi ameliyata girmeden mışe yağıyla yağlamak istiyoruz.
Anlamadım. Ne, ne, ne yapmak istiyorsunuz?
Biz Süryaniyiz. Bizim inancımızda hastalarımızın mışe yağıyla ovunca sağlığına kavuşur. Hastalık ve kaza belalar bedeni terk eder. Derisinde küçük bir kesik açıp
Asla olmaz. Deride kesik falan açılamaz. Enfeksiyon riski var.
mışe yağı kızımı kazadan beladan korur. Bu yüzyıllardır böyle.
Bakın.
E, Aras hocam, bir dinlesek mi acaba? Hı?
Benim bunları dinleyecek vaktim yok. Ameliyata hazırlanmam lazım. Ayrıca kararım kesin. Kimse hastama kesik falan açmayacak.
Bana bakın.
Siz bana bakın. Ben kızınızın doktoruyum. Kızınızın da yağ ile otla ovulmaya değil bir ameliyata ihtiyacı var. Bunu da ben yapacağım. Dediğim gibi kararım kesin.
Aras, ne yapıyorsun sen?
Hı. Ne yapıyorum?
Ha, ne olur bir dinlesen, en azından benim için.
Derin, sen istiyorsan masal gibi uzun uzun dinle. Ama ben bir hekimim ve şimdi gidip işimi yapacağım.